Samsun Büyükşehir Belediyesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen Bilim Şenliği başladı. Atakum ilçesindeki Kent Park'a kurulan standlarda öğrenciler robotik kodlamadan teknolojik çalışmalara, geleneksel oyunlardan matematik oyunlarına kadar birçok çalışmaya katıldı.
Geleneğin Işığında Geleceğin Gençleri Parlıyor adlı projemiz İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından yürütülmektedir. TÜBİTAK 4007 destek programları kapsamındadır projemiz. Projemizde 55 farklı atölye çalışmamız bulunmaktadır. Teknolojik atölyeler, geleneksel atölyeler vardır çalışmamızda. Sokak konseptiyle yapıyoruz. Her sokağımızda ayrı atölye çalışmaları bulunmaktadır. Yaklaşık 190 görevlimiz mevcuttur alanda. Bunun haricinde destek kurumlarımız da çalışmalarımıza katılmaktadır.
Kurulan 55 farklı atölyede öğrenciler hem eğlendi hem öğrendi. Samsun Büyükşehir Belediyesi standında ise öğrenciler çeşitli boyama ve sanat etkinlikleri yapma fırsatı buldu.
Almaya mı geldin yoksa? Merhaba de kaldırım taşına.
Öğrencilerimiz atölyelerde teknolojik çalışmalara katılıyorlar. Geleneksel atölyeler oluyor. Bunun haricinde programımız genel olarak iki merkezde yürütülüyor. Bir tanesi Büyükşehir Belediyesi Kültür Merkezi'nde seminer programları, akademisyenlerimiz yapıyor bu programları. Bilim Samsun alanındaki programlarımızda da atölye çalışmalarımız yürütülüyor. 55 farklı atölyemiz var. Öğrencilerimiz robotik çalışmalardan geleneksel oyunlara kadar birçok çalışmaya katılabiliyorlar.